Merhaba değerli izleyenler. Bakın ben daha önceki videolarımda sizleri uyardım. Bu karanlık güç, Türkiye'yi yöneten katiller, tamam mı? Bu çete, bu beş milyonluk çete, en son bana gelen istihbarat, bu adamlar on bine yakın satılık bir sürü insan göndermişler Avrupa'ya. Yani her milletten var bu satılıkların içinde. İnfaz timleri göndermişler. Kürtlere suikast yapmak için, Kürt-Türk savaşını tırmandırmak için otuz milyon insanı öldürtmek istiyorlar dedim size. Halen insanlar benim sesimi duymuyor. Avrupa'da acil önlem alın. Türkiye'de, Orta Doğu'da önlem alınması lazım. Bu siyaset üstü bir çağrıdır. Bu adamlar çıldırmış, seçimleri kaybetmemek için Gladio var, katiller var, bir sürü olay var işin için, oyun içinde oyun var. İnsanları öldürmek istiyorlar. Bunlar kana doymuyor. En son duydunuz, üç tane Kürt kardeşimizi şehit ettiler. Allah'tan rahmet diliyorum. Mir Perver'i ve diğer arkadaşları şehit ettiler. Bu katillerin oyunudur. Bunlar Avrupa'ya Kürt hareketinin içine de sızdılar. Yani Kürt siyasetin içine sızdılar. Kürtmüş gibi siyasete atıldılar. Halbuki Kürt düşmanı bilerek Kürtleri Avrupa'ya karşı bir terör tanıtma peşindeler. Kürt kardeşlerimiz de burada uyanık olsun, oyuna gelmesinler. Kürtlerin içine de sızmışlar. Ve Türkleri de Kürtleri de bir milyon yıl birbirlerine düşman yapmak için elinden geleni yapıyorlar. Bunlar kana doymuyor. Daha da insan öldürecekler. Tedbir alın. Selamlar.